Evet. Şimdiki yolculuğumuz Sazan Avı. İstikamet Adana. Kaptanımız Erol Çetinkaya. Mesajlarınızı alalım.
Bütün balıkçı arkadaşlara rastgele. Bugün inşallah güzel trofeler alacağız. Öyle hissediyorum. Hayırlısı inşallah.
Yeğenimiz Kadir.
Rastgele usta. Rastgele.
Evet, cümlemize rastgele. Buradan Bursa'ya, Payas'a, Kars'a, Ardahan'a, Ankara'ya, İstanbul'a selamlar olsun.
Tüm Türkiye'ye.
Diyarbakır. Diyarbakır.
Diyarbakır, Konya.
Evet dostlar. Geçen haftaki meramıza geldik. Yine Adana'dayız. Şimdi arabamızı yanaştırıyoruz.
Aynen düz mü geliyor?
Su biraz inmiş. Geçen hafta daha taşkındı. Şu ağaçların şuradaydı. Bakalım, burası biraz geç balık veriyor. Ya geç veriyor ya da hiç vermiyor yani burada. Balık var, yok değil ama bayağı beklemek, sabretmek lazım. Herkese rastgele. Evet arkadaşlar, şimdi oltamı attım. Babam da oltalarını suyla buluşturuyor. Yeterli. Fazla uzun atmaya gerek yok. Su burada taşkın. 30-40 metre ileride akıntı var. Fazla ileri aktım mı olta akıntıya kapılıyor. O yüzden uzun atmaya gerek yok. Oltalarımızı attık. Şimdi beklemedeyiz. Bakalım. İnşallah güzel vuruşlar alırız. Sizlerle de paylaşırız. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bakıyorum videolara, mesela 1000 kişi, 2000 kişi, 3000 kişi izliyor ama beğeni yok, takip etme yok. Yani biz istesek eskiden hiç video çekmezdik yani. Yıllardır babamla beraber biz balığa gideriz. Eskiden video çekmiyorduk. Sizler de bizle beraber bu zevki tadın diye video çekiyoruz. Yani insan orada bir beğeniyi, bir aboneyi görmek istiyor. Herkese rastgele. Dostlar, <clears throat> saat 6 civarı. Halen daha bir vuruş yok.
Başka balıkçılar da var şu an sağımızda solumuzda olta atan. Daha kimse bir vuruş alamamış. Belki akşam balığı alırız. Buranın bir huyu var. Akşam balığı verir ya da gece vurur. Gece de vurmazsa sabah mutlaka alırız. Nasip diyelim. Beklemeye devam. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Sistemimiz bu. Şöyle göstereyim.
Sistemimiz bu.
Yüzen boylu kullanıyoruz.
Şimdi Kadir yeni bir olta daha atacak. Bir oltası.
Fazla uzun atmaya gerek yok.
Güzel, güzel.
Şu an daha dibi vurmadı.
Derin. Suyumuz derin olduğu için oltamız daha açılmadı. Evet, öyle oltamızı da sağlama alıyoruz. Çünkü bazen çok büyük balıklar düşüyor. Geliyoruz ki oltanın yerinde yerler esiyor. Ne olta var, ne balık var. Düşmedi mi düşmüyor. Düştüğü zaman da kökünden söküp götürüyor. Onun için oltamızı sağlama alıyoruz. Bir tane de zil takalım. Zil takalım. Evet, bu zil de böyle düştüğü zaman haberimiz, sesini duyalım. Haberimiz olsun.
Sizin önümde durdu gördün mü?
Derin ya, su derin. Ta önümüze geldim işte. Hadi rastgele.
Karanlık çökmek üzere arkadaşlar. Bu gece dolunay var. Dolunay bana pek uğurlu gelmiyor. İyi balık tutamıyorum ama nasip tabi. Evet, burada da balıkçılar var arkadaşlar. Usta rastgele.
Yengeç var.
Rastgele de bakayım. Burada da küçük balıkçı arkadaşımız. Dayı telefonunu şey yapma.
Yengeci de oraya koymuşlar.
Var mı bir şey?
Yengeç var sadece. Yengeçten başka bir şey yok. Bak yengeç şurada. İzle. Göstereyim. Bak şura. İzle bak şunu.
Nasıl bilevlenir?
Vay Allah'ına kurban amca.
Çatalı alacaksın eline. İki demiri birbirine sürtersen bilevlenir.
Arkadaşlar amcam şimdi bize yemek yapıyor. Eline sağlık amca.
Eyvallah yeğen.
Ha.
Yalnız bu arkadaş yemeğin tadını kaçıracak. Çok karıştırıyor.
Öyle mi? <laughs>
Şöyle bir kenara çekil bakayım.
Ne pişiriyorsun amca?
Bugün tavuk sotayı Allah'ın izniyle.
Maşallah.
Ha.
Jilet gibi.
Bir senin canını yiyeyim ya.
Arkadaşlar karanlık çöktü. Daha bir vuruş yok. Yine geçen haftaki gibi sabahtan ümitliyiz. Ama vurmayınca sabah da vurmuyor tabi.
Burada yeşil suda çalıştım ha.
Haydi bir vuruş aldık arkadaşlar. Canlı canlı. Dur bakayım baba.
Hoş geldin.
Şey vurdu ha.
Buna
Yarasa vurdu sanki.
Yarasa vurdu.
Allah Allah kuş mu çarptı? Herhalde yarasa çarptı arkadaşlar.
Bir şey olmaz.
Biz de heyecanlandık balık vurdu diye. <laughs>
Abi geldi mi?
Öyle mi sen daha? Bir dahaki sefere Allah nasip olursa yürüyerek oraya gideceğim bak.
Su müthiş hareketlendi hacı gerçekten.
Yerdir ya.
Ondan neden böyle bir şey yok.
Evet arkadaşlar. Şu an saat sabah 5.30. Daha bir vuruş alamadık. Sabah balığından ümitliydik. Tam hızlı vurma saatleri ama bu sefer bir vuruş olmadı. 2-3 saat daha bekleriz. 3 saat daha vaktimiz var.
İnşallah vuruş alırız. Tabi balık işi biraz da kısmet. Kısmetimizde varsa alırız inşallah. Gördüğünüz gibi sabahın ilk saatlerinde ördekler, kuşlar hepsi rızkının peşine düştü. Balıklar da inşallah yemlenmeye çıkar.
Ha, bu da tamam.
Kahvaltı mı hazırlıyor amca?
Evet, buyurun. Sabah kahvaltımız.
Eline sağlık.
Yaklaşık akşam bir büyük yayın yakaladık.
<laughs>
Onun keyfini süreceğiz şimdi kısmetse.
Evet, Kadir'e oltasına bir vuruş aldık.
Amca getiriyor mu kepçeyi?
Çekiyor, inşallah büyüktür balığımız. Ama getir ama.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
İyidir baba.
Evet. Hadi bakalım ya nasip. Sabaha kadar vuruş alamadık. Kez bir vuruş aldık.
İyileştirdin mi o?
Oğlum al bunu. Çekme çekme yavrum.
Dur dur. İyileştirmiş. Tamam.
Çekme, ver bana. Ver bana yavrum, ver.
Ha, pardon dur. Pardon.
Ama uzat. Dur, dur balığı görelim. Balığı görelim. Evet, güzel güzel balık. Balık güzel.
Amca uzat kepçeyi.
Az dur, az dur, az dur.
Altı al al.
Alt al, alt al. Dur çeksin ama kaldırma.
Kaldır.
Kaldır.
Kaldır kaldır.
Çok güzel. Güzel, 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 güzel.
İnşallah. Bu balığımızı bir çıkartayım.
Bir balığımızı görelim. Bugün sabaha kadar bir vuruş alamadık. Sabah oldu. En sonunda bir tane aldık inşallah. Sazancı Kadir yine nasibini aldı.
Niye düşmüş?
Evet.
Dön bana doğru.
Günün ilk balığı.
İstanbul, Taner, duysun.
Maşallah. Güzel bir sazan aldık.
Sabaha da boş, hiçbir şey çekemedik. Sabahın ilk ışıklarında bir tane sazan aldık. İnşallah devamı gelir. Şimdilik rastgele.
Evet arkadaşlar. Bugün ikinci balığımızı aldık. Bu da güzel.
İkinci balığımızı aldık arkadaşlar. Nasip büyük.
Rastgele.
Ay maşallah amca.
Üçüncü balığımızı aldık.
Bugün üçüncü balığımız. Üçüncü vuran büyük vurdu. Maşallah bir 3 kilosu var. Güzel oldu.
Evet.
Evet, oltaları toplamıştık. Tam gidiş yapacaktık ki öyle güzel bir parça daha aldık.
Maşallah. Tabarakallah.
Ay maşallah.
Daha güzelleri sizlerin olsun inşallah.
Suya bile atladım be. Ayağım ayağım gitti kardeşim.
Allah'ına kurban.
Ama şimdi balıkçı oldum bak.
Amca <laughs> amca
<laughs>
<laughs>
ıslanmayan balık tutamazmış.
Taner Efendi. Gör. Balıkçı gör.
Taner Efendi ha, Taner Efendi.
<laughs> Ay maşallah.
Diyarbakırlı kardeşim gör.
<laughs>
Konyalı kardeşim gör.
Evet.
Arkadaşlar
Sabahın son ürünü. Bir tane güzel sazan daha çektik.
geldim, oltama düşmüş ama başından çıkarmamış. Kayalara sarmıştı. Allah'tan ağzına sağlam oturmuş. Yırtabilirdi. Kepçe de yanımızda değildi. Yani son vuruş güzel oldu. Geceden beri buradayız. Hiç vuruş alamadık. Sazan işi böyle. Sabır işi. Bir dahaki sazan avında
Daha güzeli, daha güzelleri sizlerin olsun inşallah.
arkadaşlar kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayın. Sizler bizlerle beraber bu zevki tadabilmeniz için, videoların devamı gelmesi için abone olmayı unutmayın.
Bizleri takip etmeye devam ediniz.
Rastgele.
Hadi eyvallah.